Sabah şerifleriniz hayrola pek muhterem Ceride-i Medyakdeniz tebaası. Son günlerde ülkemizin efkar-ı umumisini bir hayli meşgul eden Lisan-ı Osmani'nin Maarif Vekaletince idadilerde tedris edilmesi hususunu kıymetli Isparta halkına tevcih edeceğiz.
Bence kesinlikle olmaması lazım. Yani hani Osmanlıca öyle hemen pat diye öğrenecek zaten bir ders de değil. Yani ben tamamen karşıyım. Ne yapmaya çalıştıkları da yani anlaşılır değil.
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Ben de bir öğretmenim.
Gerekli bulmuyorum aslında Osmanlıca eğitimini. Sonuçta Osmanlı'dan gelmiyor Türk kökenli Göktürklerden geliyoruz. Gerekli bulmuyorum.
Tabii ki de yanlış bir şey. Ama bir bakıma düşünürsek geçmişimizi öğreneceğiz. Bu da güzel bir şey. Hani tam kararsızım ben bu konuda.
Vallahi çok bir bilgim yok bu konuda yani.
Zorunlu Osmanlıcılık dersinin olmasını şu an günümüzde gerekli bulmuyorum. Çünkü Osmanlıca çok ağır bir dil. Biz o kadar ağır bir dili kullanmıyoruz. Zorunlu olması gerekmiyor. Seçmeli olsun, isteyen seçsin diye düşünüyorum ben.
Osmanlı gerekli. Öğrenmesi gerekli milletin yani. Çoğu kişi bilmiyor her şeyi.
Ben gereksiz olduğunu düşünüyorum çünkü aynı dilin farklı şekilde yazılışının bir önemi yok. Öğrenmek isteyen her türlü Türkçe olarak da öğrenebilir.
Osmanlıca dersi de görmedim.
Ben memnun olurum. Ben çocuğumun da Osmanlıca dersini görmesini isterim.
Bence iyi bir fikir değil çünkü yani gelecekte bizim mesleğimizle ilgili konuşulduğunda yani bize direkt İngilizce olarak dünya dilini soracaklar. Gereksiz bir şey. Yani hoş bir durum değil.
Valla bu tercih meselesi. Bence zorunlu olmaması gereken bir şey.
Ben çok gerekli bulmuyorum ya. Hani sonuçta kalkmış bir dil yani, insanların çok yaygın olarak kullanmadığı bir dil. Önce Türkçe'ye sahip çıkalım da ondan sonra Osmanlı gelsin diyorum yani.
Ne düşünüyorum? Tamamen olayları siyasiye bağlıyorum. O sebepten dolayı Osmanlıcanın yani tamamen Osmanlı'ya dönülmesi için verildiğini düşünüyorum.
Zor çünkü. Yani üniversitelerde bile kitaplarca hani sayfalar okuması bile zor yani. Bilmiyorum.
Faydası olur öğrenmelerinin, sakıncası yok yani. Bir insan kiminin nerede ne yaptığını öğrenmesini elbette ister. Yani benim görüş açım öğrenmesinde çok fayda var derim yani, sakıncası yok.
Sanırım bununla ilgili olarak o bölümü seçen öğrenciler bu dersi almak zorundaymış. Yani üniversiteye gitmeden önce o bölümün o dersi görmesi gerekiyormuş. Yani böyle düşünüyorum.
Bugün Medyafon ekibi olarak liselerde zorunlu Osmanlıca dersiyle ilgili keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Başka konularda ve başka röportajlarda görüşmek üzere.